Kemal'in evi yukarıda. Doğru ya. Ha, bizim çeşme. Buradan
<laughs> Elini burnundan geldi.
çekiyor muydu? Ha. Burası.
Ya
Allah'ım yarabbim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Gel bizim çeşme gel. Bizim ev orası ya.
daha evini bilmiyorsun ya.
Hı, kolay mı?
Allah. Allah Allah. Peki burayı düşündüğün zaman, burayı düşündüğün zaman nereye bakacak?
Burası çeşme. Amcanın evinin üst tarafı Aziz amcanın evi.
Yok, kimse yoktu. Misafirler geldiler dedi, konuş dedim.
Gel.
Vallahi yok ya, kimse yok ya.
Burası bizim dere. Korukları, keçileri götürdüğümüzde. Burada Dursun'un evi, Deli Dursun'un evi yıkılmış şurası. Bu Hasangil'in evi. Bu aşağısı. Dere. Buralarda büyüdük işte. Çocukluğumuz burada geçti herhalde. O karşıda şey nişan alıyormuş. Taş var ya, bak şu taşı çeksene. Bak şu karşıda bir taş var. Büyük söğüt ağacı var ya. Orada bir taş var bak. Hep ona ateş ediyorlardı. O yukarısı oralar hep böyle bizim gezdiğimiz yerler. Orası da Feyzettin amcanın orası. Onlar bizim dağlar. Gel.
Aa, yoktur, parti çocukları vardı.
Ha,
E buyurun.
böyle gideriz.
Gidin. Ya oturun bir çay mayı için, kahve için.
Gezeceğiz. Benim köyüm eski köyüm burası.
Ey.
Benim, bizim köyümüz burası.
He.
Ha, bu köy bizim köy. Çıkmıştık geri geldik bir gezelim.
He. Ya sen kimin oğlusun ki?
Ablamızın. Amirin, amirin. Amirin yeğeniyim ben.
Hey. Sen olsun.
Yo maşallah büyüdü sen.
Burada büyüdük burada.
Annen gel nasıl, ne var ne yok.
İyiler onlar da.
Allah iyilik versin,
İyi.
Buradaki herkese selamlar olsun.
gözünüz aydın, Allah hayırlı etsin.
Aleyküm selam getirene gönderen sağ olsun ha.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Vallahi buyur oturun ha.
Allah senden razı olsun ha. Gel oturun gel.
Teyze biz bir çıkalım çünkü onları da görelim.
He he.
Özledik ya.
Ha görün görün he.
Ya ama gelin oturun ha vallahi.
on beş sene oldu.
He
Burada
Öyle öyle
he.
büyüdüm, ablalarda büyüdüm.
vallahi.
He he Allah can sağlığı versin.
Benim lastik ayağımda, lastik ayağımda.
Burası bizim arka bahçedir ha. Bak Ferhat diyorduk ya.
Hı.
Benim abim. O şurada elma var. Şimdi oraya gideriz. Şurada. O elmanın oraya bir tane taş koymuştu.
Hı. Hı.
Çocukken. O taş büyümüş, kocaman olmuştu. Onu göstereceğim.
<laughs> Nasıl büyümüş?
Ağacı, ağacın orada pardon. Ya, yanlış söyledim. Taş ağacı ayırmıştı böyle.
Hı.
Burası da Yaşar amcagile gidiyor. Mehmet Şeşen'e. Yavaş yavaş gidiyoruz. Onların evi de ta yukarıda. Mehmet Şeşen'in evi.
Hadi usta.
Orada birileri var, bakıyorlar herhalde. Yavaş yavaş gidiyor. Bak Ferhat, burası bizim evin üst tarafı. Ha, elma ağacı. Vallahi duruyor. Aha. Bak şu an hem çekiyor hem ses kaydı var hem sen dinliyorsun. Duydun mu? Ya ben yağmurla işimi, ben burayı görmüşüm yağmur falan <laughs> değil mi? Vay, yanımda Ferhat var ha, Ferhat'a verin. Ferhat al bacın. <laughs>
Alo. Ha köyün gezik Türkiye'm. Yok daha nenemin evine gelmedik ya. Kilo atacak.
Burası da Hasan e, Hasan Kakıcı'nın evinin üstü, bizim evin üstü.
Kim kim var? Kim kim var orada?
Babamızın evinin üstü. Hasan Kakıcı'nın evi.
Nasıl?
Ya burası da Hasan Kakıcı.
Nasıl kim yok?
Şeytan da. Ha bu da bizim Ferhat'tır ha. <laughs> Ferhat, nasıl köyümüzü beğendin mi?
He? Çok güzel abi. Allah çok.
Allah çok güzel. Ha burası da ya Arnes'tir ya Zırtanos.
<laughs> Allah canımızı almasın. Tamam hadi gel sen abla güle.
Ha burası. Ha, orası.
Selam söyle, ben akşam arar konuşuruz. Hadi güle güle. Güle güle. Tamam tamam hadi güle güle.
Suyun güzelliğine bakın ya. Nasıl da akıyor kardeşim. Abi köyde bir sigara içmeden gidersin ha. <laughs>
Şimdi bilerek buraya açsan ne olur?
Bu da kanal mı usul? Normalde kanal yok. Burada harp var. Suyu kesmişler, öbür tarafa vermişler.
Ha bak.
Ya bize niye bir şey yapmadılar? Şu an şeye gidiyoruz. Şeşenlere gidiyoruz. Hey gidi köyümüze. Ulan çok güzel bir yermiş buralar ya.
Daha da güzelleşmiş mi?
Ha.
Serhat'sın. Hoş geldin. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? İyisin.
Yani.
Hiç çekmiyor bizi.
Gülayat'ın mekanıydı burası ya. Gülayat ablam hep buraya gelirdi. Kız şeyin yanında duruyordu, bizimkilerin yanında.
Derede
Ben de çıkaramadım. Dedim hani
Nereden çekiliyor?
diyor ki Serhat öyle güzel olmuş.
ayıp o.
<laughs> Senin adını ettim.
Geç şöyle geç.
Ne?
Vallahi onunla özür dilerim.
Çocuktunuz ya gittiniz.
Ee,
Buradayken.
onu bir görseydin keşke. Şaydar'ın yanında da durdu. Ben de durdum. Burası köyün en üstü. Köyden aşağı doğru iniyoruz işte bizim tarlaya doğru. Bostana bostana. Şöyle yapalım da.
Telefon açıyor mu?
Ha?
Telefon açıyor mu?
Karapulat yok. Orası dağ köyü. Karapulat şu taraf. Bak bizim peri suyuna bak.
Servis mi?
Ha, peri suyu bak orası.
Nereye?
Bak şimdi kamerayla da göstereyim. Bak burası peri suyu işte. Ha. Bak peri suyu işte. Buralarda ne balıklar tutardık ya. Hey gidi günler. Abi suyu takip ede ede gideceğiz.
Yok, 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 yok.
Dur bizim elmanın oraya gidelim, elma. Bizim büyük elma var ya. Şurada yeni evler yapmış ha. Burası da karşı köyler. Peri suyunun öbür tarafı. Ay gidi günler hey. Deli dursun. Burası bizim tarla. Şu elma ağacının içine girelim gel.
Elma bu mu?
Bahçeye. Burası da bizim evin üst tarafı. Hakkızgil'in evi. Hakkıgil'in evi.
Burası buraydı. Bu konaktı. Ora merek.
Şurası.
Ora merekti ha.
Ee, hı?
Ora merekti.
Çek çek. Şu ev kimin?
O da e, Yusuf gibi.
Yusuf Gün. Ha, onlar duruyor daha.
Topal Yusuf. Ha onlar duruyorlar onlar.
Tamam. Burası çok kötü olmuş.
Onlar duruyor. Ha.
Ben burayı çıkaramadım. Her yeri çıkardım, burayı çıkaramadım.
Allah Allah.
Vallahi.
Ha.
Benim kamerayı öyle aldı ki o senin e, o şey, bunun e, e, şey, he o öyle aldı.
Yücel. Yücel he.
Bir de, bir, bir de içeri, yok yok yok.
Senin çocuk getirmedi mi? Ferhat bunu ayırırız değil mi?
Ayıralım.
Buradan pencerelere çıkardır ha.
Burası da Şeref amcanın evidir ha.
He.
Sen mi yaptın lan burayı?
Hı?
Devlet mi yaptı?
He. Baksana buraya afaklar yazıyor baksana.
Ne yazıldı?
Afaklar, telefon binası. Afaklar yani e, ye yazıyor.
Hey gidi Şeref amcanın evi. <laughs> Şurası bizim evin olduğu yerler. Babamızın evi. Şurası Kemal, Kemal amcagilin, Rüfet amcagilin. Burası da Ömer'in oğlunun evi. Şurası da Yusuf'un evi. Doğangil'in evi. Burası da Kakızgil'in tarafıdır. Şu taraf. Çok güzel köy. Ama yıkılmış her taraf. Viran olmuş. Şurası da Seyfettin evidir ha. Hmm. Seyfettin evi. Şimdi Şeref amcanın yanına gidelim de biraz <laughs> konuşturalım. Sen de.
Ha.
Yo yüz sene sonra gelsin mi?
Ya ben ulan sen o hasreti bilemezsin ya.
Nasıl?
Diyor hadi gidelim de dur diyorum biraz.
Ya o hazır konuşmak yeri daha nereye gidiyorsun ya?
He.
Hazır sizin dişinizi getiriyorum. He? Yoksa Karapolat'a gidiyorsun.
He.
He?
He, Karapolat'a gideceğiz.
Kenangil'in oraya.
Eyüp'ün yanına.
Eyüp orada, Zeti Güney'in oradaydı benim.
Ama eski evi de çekeyim amca.
He?
Eski evi.
He onda şey, bu sizin buralarda çek, ondan sonra bu kavakları böyle çektim buraya böyle.
He he çektim.
Akşam.
He he.
Bir de içeriği çekersin. Bir de içeriği çekersin. Ha burası konaktı. Bak şurası konaktı. Ondan sonra orada da şey vardı. Bak çeşmeyi oradan aldık geldik. Bak benim çeşme burada.
He.
Selahattin amca arıyor.
Evet.
Şimdi burası bizim ev he.
Ee, burası Erdelgil'in ahuru. Orası da sizin.
Şurası bizim ev.
Ha orası, ha bura.
He.
Ha bura bak.
Ha burası sizin evdi. Ha burası. Burası sizin evdi. Ee, orası da e,
Hmm. Dükkan dükkan.
o, o yanısı tükendi.
Ha burası dükkan.
Burası da burası da e, şeydi, Eşref'in karınındı. Konaktı bura.
He konak.
Burası konaktı sen benden sonra.
Şurası Erdal'ın evi.
Ha, orası da Erdal'ın, burası da Erdal'ın ahuru. Burası da Erdal'ın ahuru. Orada senin babanın ahuru.
He he.
Şuraya.
Tamam.
Burada Amir'in şeysiydi. Eski tükanıydı.
He. Ne hale gelmiş be amca.
Ulan ne yaptın geldi? <laughs> Falan helal olsun.
Ben geldim.
Dünyada abamışsın böyle göreydi.
<clears throat>
Vay anası. Vay anası.
Çek bunu her tarafı, çek. Abimler hep çek.
Aha kıyı geldi. <laughs>
Ha. Bak bir de içeri çek.
Bak dört kişi.
Yerleri çekme.
He?
Hoş geldin.
Bu yenileri çek.
O eskileri de çekelim.
Yok onları arıyorsun.
He, hoş geldin. Hoş geldin.
Ha buraya çıksam yıkılır mı amca?
Ha bu içeriye çek.
Yıkılır mı?
He?
Yıkılır mı?
Ya ya yıkılmaz.
Gitme oraya, ne çıkarsın oraya?
Yıkılmaz orası, yıkılmaz. Yıkılmaz. Ta ileriye kadar git.
Ben de diyorum onun yanına gitmiş.
İleriye kadar git. İleriye kadar git.
Ha buradan aşağı az mı düştük biz?
He?
Top oynarken düşüyorduk ya buradan.
Ha ha.
<laughs>
Ya bu da çeksene, oraya ne çekiyorsun? Bak.
Teyze valla herkes sizi istiyor.
Gel çek, amele göster.
Yok yok beni çekme. Yok seni.
<laughs>
Akıllı ol. Haber geldik.
Ha.
Yok yok.
Çek çek ha.
Gel gel teyze gel. Vallahi gel.
Çek çek.
Sonra çekersin.
Ama Düzce'de görmek istiyorlar.
Yana.
Ya babası sonra çeker.
Tamam.
Gel teyze.
Olsa çek.
Burası bak o ev
İçine.
Çekse.
şey Samet amcanın evi.
İçine. Ya bu tarafı çekti, bir de bu tarafı.
Yıkılanı. En son oturduğumuz ev.
Git içine kendini çektir, Rukiye göstersin.
Ama hepsi yıkıldı. Balkonu duruyor onun ya.
Ha?
Rukiye'nin evi bundan güzel olur.
Merdiveni duruyor.
Ha. Buraya üç kat yıkıldı ya.
Aynen. Şu yol oradan böyle çıkan yol işte.
Aziz de kaç beş altı tane.
Ha burayı.
Buraya şakın kızı.
Allah Allah.
Ya suyumu kesse yukarı çıkamıyorum ben.
Ama bizim bostanı da çek.
Ha.
Biraz daha gelseydi.
Bu Hasan tarlanın tarlası değil mi?
O bostani.
Ha, bostan, ha. O taraf bizim, bu taraf bizim.
Ha ha.
Evet.
Onun. Hep
Bu taraf sizin, o taraf onun, yanında
Salata var mı bahçede?
Ver Allah ver kelim
bizim
Samit gelir.
yağmur.
bahçede var.
Hepsi var. Bak pazarlara bak. Banyolar, tuvaletler, düzene bak hele. Bak. Ya orası tuvalet.
Ha ha. Ha ha.
Burası tuvalet, burası. Bu da oda.
Burası mutfak.
Bu da mutfak.
Burası banyo.
Burası tuvalet.
Ondan sonra burada oda, burada, burada oturma yeri, burada da salon.
Bu da oda. Vay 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 vay, şu odanın alına bak.
Burası da salon. Ha, burası da salon.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ha.
Şey yapıyoruz.
Ya yok gerek yok.
Şerefe iyi bir karı lazım.
Murat bak, ey gel gölgeler bunlar.
Hı. Ha şimdi karılar var ya hemen şeref alırlar hemen. Ha burayı görsene var ya tam.
Ha.
Dik dur, dik dur, böyle yaptırma şerefli.
Bitti bu konu.
Ha.
Bitti.
Dik dur, Rukiye
Ya işte çekiyorlar çocuklar, ne yaptın? Ya vallahi çocuklar çekiyor.
Bitti.
Burası da e, e, yani mutfak.
Mutfak.
Burası da e, şey, banyo.
Banyo. Heh.
Şey yapsana şu ışığı.
Ondan sonra burası da yani e, iki kişilik şeylik ha burası da.
Şimdi daha güzel şimdi bir de boya da boya da biraz düzdür.
Ha burası. Ha. <laughs> Ne ha yaptın ya lan?
Düzdür boya. Burnunuza gelirse.
Ha. Yani burası da şeydi.
Usta.
Ha.
Boş ver.
Hı?
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor, çok kötü yağmur yağıyor.
Haydi haydi.
Hadi gidelim.
Sen o yukarı çek bak fındık orada fındık
Evet,
Ya çekti,
çek.
gördüm gördüm.
çekti, hepsi çekti, hepsi çekti.
Yağmur yağıyor.
Bizi gördü, korktular ama.
Ya kapat da.
Tanımadılar.
Orada çekirdin.
Bir dakika dur.
Burası da Doğangil'den aşağı geldi.
Ya yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor. Şurası da şurası da Nazım Kazım Gül'ün evi.
Çekme yağmurdan zarar olmaz mı?
Şurası bizim eski çeşme. Şurası çeşme. Burası da şey Mürsel Gül'ün evidir ha.
Bak çeşme. Oralar, oralar hepsini çeşme hapsi oldu.
Camiyi çektim.
Teyzem şey teyze kim?
Burada harfiler camiler.
Mürsel Gül'ün evi. Çek orayı.
Sen oğlum senin mal.
Amir amcanın evi burası da. Bismillah deyip giriyoruz. Gel. Işığı yak, ışığı yak. Hey gidi be.
Gelinlere götürmüşler.
Burası bakkal değil miydi?
Burası bakalım da.
Burası biz köyün dükkanıydı ha.
Burası.
Eskiden burası dükkan.
Burası beni çekme he mi?
<laughs> Değil.
Beni sonra çekersin. Çekme oda, odaları bak çekiyor.
Niye bir şey olmaz ya?
Ya yok ben çekiyorum ben yaşlandım.
Seni görmek istiyor herkes ha.
O var, su, havuz su var mı?
Burası.
Ya burada balık getirip düşler.
Havuz su balık var.
Ha?
Burası Eşref dedenin evidir.
Buranın balık getir.
Odası pardon.
Ya burayı çek gel gel.
Burası dedenin.
Dedesinin odasını çeksin.
Zamanla gelmem.
Gel şu ovaya bak gel.
Havuz su var ya balık su var.
Balık gidiyor bak gidiyor. Öbür yolda hastasının taşı var mı?
Amcanın odasını da çekeceğim.
Çektim çektim.
Videoya gösterildi.
He.
Allah Allah. Ne bak niye gelmedi bugüne?
Ya onlar rahatsız ya.
Ya onlar rahatsız onları getireyim buraya. Alışmışlar rahatsızlık diye diye.
Ben sana bir şey diyeyim, onları buraya getireceğim. Burada bir ay kalsalar.
Niye getirdin? Gelsinler bak.
Gelmiyorlar işte, inattılar ha. Çerkezi.
Müsaittir ha. Bana da yazıktır ulan ne günde mahvoldu.
Çerkez. Bizim kızlar Çerkezlere, erkekler dayı tarafına çekmiş.
Şu ovayı çeksen usta. Ovayı çek ovayı.
Onlar inatçı insan buraya gelmez mi ya?
Ovayı çek ovayı.
Lambayı söndür ki daha güzel çekilsin.
Çekeceğiz abi.
Sönmedi.
Ama karşıya al, karşı var ya bayağı bayağı.
Burası bizim balık tuttuğumuz mekanlar işte.
Çok güzelmiş ama ya.
Oğlum sana diyorum ben burada kalalım bir gün daha.
Yok usta yok. <laughs> Benim de memleketim ya.
Burası şimdi şu karşı taraf Arnes mi?
Tabii.
Arnes tarafı.
Arnes var, Zırtanos var, Kürdan var. Bak.
Ha.
Bak bu, bu tarafta
Arnes, Zırtanos,
Hani
çatışma oldu ya.
Kürdan.
Bu
Karapolat nerede?
Ne zaman?
çatıya bu ha, bir...
Karapot abi bak adam bu eteğimize burası yani. Ama göre o kadar çok Karapot.
Neyse onu söyleme de.
Sen o çatışmada buradaydın ha bu derece.
İki tane sıkaydım.
Ben ne sıkı bacıda şey oturum şeydim ben gitsem gölge koş. Ben giderim tamam mı?
Ha şu beyaz ev kimin?
Hangi?
Bak şuradaki.
O beyaz hepsi beyaz ya. Buraları şey.
Yok bir iki bir tek ev var ya şurada bak aha tepede.
Orada üç tane ev var gülüm. Biri muhtarın en tepenin başındaki.
Hmm.
Ondan sonra bu tekiler efendim söyleyeyim daha yeni yaptılar onu. O da Mehmet tanımazsın onu. O Arnesler tanımazsın. Ya. Benim teze yonca da vardı burada ama kurudu gitti. Sahipsiz mal ne olacak?
Yonca ne işe yarıyor?
Teze ekmiştim yonca ya. Teze ekmiştim şöyle.
Ye- ne yapılıyor yonca?
Hepsini kuruttuk. Ha? Ne yapılır? Mallara verilir. Ne yapılır? Mallar yiyor.
Ma?
Ha?
Hayvanlar yiyor işte.
Hayvanlar yiyor.
Hayvanlar.
Mal demek hayvan demek. Mal güzel bir anlamadım malı. Bunlar.
Lan suyun neredeyse içi gözükecek ha. Ta şurada bak.
Tabii suyun içinde o onlar var hep balık.
Bak burası peri suyu işte.
Kaç gün sürdü çatışma? Bir gün mü?
Bugünün bir gece bu akşamdan başladı işte.
Evet.
Karanlıktı tabii. Üç tane üç tane vurdular.
Kaç terörist öldürdün?
Hemen gelirken vurdu. İlk hamlede onları vurdu.